Bu derste evraktaki bilgileri bilgisayar ortamında nasıl işlediğimizi göreceğiz. Ben size bir önceki derste aplikasyon krokisinden bahsetmiştim zaten. Şimdi ilk önce bundaki bilgileri bilgisayar ortamına aktaralım. Bunun için bize köşe koordinatları lazım. Burada gördüğünüz gibi burada bu şekilde köşe koordinatları var. Ama bir önceki dersi izleyenler hatırlar. Bizim aplikasyon krokimizin üzerinde aslında köşe noktalarımız yazmıyordu. Nerede yazdığını da söyledim. Kod krokisinde yazıyor diye. Orada da gösterdim size. Ben kolaylık olsun diye kod krokisi üzerindeki noktaları buraya işledim bu şekilde. Bizim parselimiz böyle. Bunun noktalarını gireceğiz. Bunun için iki tane yöntem var. Bir tanesi kısa yol, diğeri uzun yol. Onun için de şöyle yapalım. Ben şuradaki kısmı şuraya aldım daha rahat görelim diye. Öncelikle noktalarımıza bakalım. K8, K9, K10, K11 şeklinde burada devam ediyor. Projeye baktığım zaman neredeymiş K8? Burada. K8, K9, şöyle K10, K11. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Girdiğiniz nokta hangisi ise mesela K8 ile başladıysanız eğer onun hizasında devam etmeniz gerekiyor. K9, K10, K11 şeklinde ya da K8 ile başlayıp tersten de gidebilirsiniz. Ama sırayı takip etmeniz gerekiyor. K11, K10, K9 şeklinde. Bu birinci dikkat etmeniz gereken şey. İkinci dikkat etmeniz gereken şey ise başladığınız koordinata en sonunda tekrar girmek zorundasınız. Yoksa kapanmaz sizin çizgileriniz. Mesela K8'e başladıysan eğer K8'e girdin, 9, 10, 11'e girdin. Burada bitirmiyorsun. Tekrar K8'in noktasına giriyorsun. Aynı şekilde tersten gitsen de aynı işlemi yapacaktın. Burada da Y ve X şeklinde var. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey şu. İlk önce biz Y'yi gireriz. Daha sonra X'e gireriz. Ve bir diğer <laughs> nokta da şu. Aynı olan rakamları biz çok yazmayız. Çünkü vakit kaybı oluyor. Mesela buradaki noktalar için Y'ye baktığımız zaman şunlar hep aynı. 5'ler aynı birinci basamaklar. Buradaki şeyler aynı, rakamlar aynı. Buradakiler aynı. 6, 6, 6 burası da aynı. Artık buradan itibaren değişmeye başlıyor. Nereden değişiyorsa oraya alıyoruz. Mesela 40, 55 ile başlayacak K8'e yazacağımız koordinat Y için. Daha sonra K9 için 16, K10 için 10. Bu şekilde aynı olanları göz ardı ediyoruz. Y, şeyde de aynı. Bu Y'ydi. X'te de aynı şekilde. 4'leri iptal ediyoruz. 2'leri, 5'leri, 9'ları, 8'leri iptal ediyoruz. Nereden itibaren değişiyorsa oraları nokta kabul ediyoruz. Şimdi gelelim size yöntemi göstermeye. Bunun için ilk yöntem kısa yol şu şekilde olacak. Ben size şuraları Y, X'i yazdım. Siz de Word'ı açacaksınız. Y ve X'i sırasıyla noktaları yazacaksınız.
Ama bunları şöyle yazacağız. Dikkat etmenizi istediğim şey şu. Y için noktası bu ya. Arasına mutlaka nokta gelmek zorunda. X için de aynı şekilde bu. Arasında nokta gelmek zorunda. Yani buraya virgül koymayacaksınız. İkisinin arasına da mutlaka virgül koymak zorundasınız. Yoksa yapamazsınız. İşleminiz olmaz. Şimdi size kolay yolu göstereceğim. Koordinatları tek tek kopyalıyorum. K8 için CTRL C dedim. Alta geldim. CTRL V. Bunu yapıştırdım. Şöyle yukarı çekeyim. Devam ediyorum. Bunu komple seçtim. CTRL C dedim. Alta geldim, yapıştırdım. K10 için ama sırayla yapmak zorundasınız bunu. CTRL C, CTRL V. K11 için de aynı şekilde noktaları aldınız. Buradaki noktalar buradan alındı. Mesela K11 neymiş? 3447 ile başlıyor. 8155 burada. CTRL C dedim. Bunun altına CTRL V dedim. Ve ben size ne dedim? Neyle başladıysanız onu bitirmek zorundasınız. Şimdi K11'de yazdık. Biz K8'de başladık. Hemen şunu seçip CTRL C dedim. Bir alta geldim. CTRL V dedim. K8, 9, 10, 11, tekrar 8. Bu şekilde yazmış olduk. Ve şimdi şunu yapıyorsunuz. Burada yazdıklarınızı komple seçiyorsunuz. Şöyle alttan seçeyim. CTRL C dedik. Şimdi AutoCAD'e geliyorum. Polyline'ın kısası PL idi. PL Enter dedikten sonra nokta girin diyor. Buraya geliyorum ve biraz önce kopyaladığım rakamları buraya yapıştırıyorum. CTRL V dedim. Enter dedim. Fark ettiyseniz şuraya benim koordinatlarımı girmiş oldu. Silip tekrar göstereyim. PL Enter. Buraya CTRL V dedim. Enter dedim. Yapıştırdı noktalarımı. Ama bu kısa yol ama şöyle köşe koordinatları hangisinin hangisi olduğunu karıştırıyorsunuz muhtemelen. Onun için de diğer yol var. Yani mesela burada K8 hangisi desem belki bilemeyeceksiniz. Gerçi kendini hani şuradan aplikasyonla kıyaslayabilirsiniz aslında. Ama riske atmak istemiyorsanız diğer yöntemi gösteriyorum. Bunu sildim. Onun için de point komutunu kullanıyorum. Buraya PO Enter diyorum. Ve geliyorum. Burada önce K8'de başlamıştım. Bunu seçiyorum. CTRL C dedim. Buraya CTRL V dedim. Enter dedim. Fark ettiyseniz şuraya noktamı attı. İlk noktamı attı buraya. Bu sistemi çok iyi yapmanız gerekiyor. Yani siz bu noktaları birini yanlış girerseniz sizin projeniz başlamadan <laughs> biter. Gümler yani gider proje. Çok dikkat edin ona. CTRL C dedim K9 için. Tekrar buraya gelip nokta bırakacağım için PO Enter diyorum. Noktanı yaz diyor. Buraya CTRL V deyip Enter dedim. İkinci noktamı da koydu. K8 buydu. K9 bu. Devam ediyorum. Geldim Word'e.
CTRL C dedim. P O Enter, CTRL V dedim. Enter dedim. K10'u da buraya işledi. Devam ediyorum. Şunu seçiyorum. CTRL C P O Enter, point'in kısası. CTRL V Enter dediğim zaman dördüncü noktayı da koydu. Bunda son noktayı yazmaya gerek yok artık. Zaten buradaydı başladığımız nokta. Yani hani dedim ya başladığımızda tekrar en sona da başladığımızı yazıyoruz diye. Burada gerek kalmadı. Şimdi bu bizim noktalarımız bunlar. 8, 9, 10, 11. Sonra ne yapıyorum? Polyline alıyorum. PL Enter diyorum. Başlıyorum buradan tutup şu noktalarımı birleştiriyorum. C Enter dediğim zaman bu şekilde buradaki koordinatlarımı ben buraya aktarmış oldum. Bu işlemi çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.